Merhabalar, ben Prof.Dr.Fevziye Toros. Sizlerle korona gündemi hakkında ve çocuklar hakkında kısaca bir konuşma yapmak istedim. Öncelikle koronavirüsüyle ilgili paylaşım aslında şu zamana kadar birçok ebeveyn ister istemez çocuklarla yaptı. Ama ben yine birkaç noktaya özellikle değinmek istiyorum. Öncelikle konuşmayan ebeveynlerimiz varsa veya hiçbir şey olmamış gibi davranan ebeveynlerimiz varsa böyle yapmamak lazım. Çocuklarla konuşmak lazım. O ilkokul öncesi dönemde daha çok çocuklara bunu anlatırken bir kirlilik, pislik kavramını kullanabiliriz. Daha somut dönemdir. Resimlerle, temizlikle ilgili bir takım hatırlatmalar evde yapabiliriz. Oyun sırasında temizlikle ilgili bir takım kavramları işleyip orada figürlerle temizlikle ilgili biraz pekiştirmeler yapabiliriz. Ancak buradaki en önemli şey bizim onların için elimizden geleni yaptığımız, şu an sağlıklı ve güvende olduğunuz, onların da bu sürecin daha rahat atlatabilmeniz için size yardım edebileceği, daha sağlıklı olmak için yemelerine dikkat edecekleri, temizliklerine bir miktar daha özen göstermeleri gerektiğini paylaşabilirsiniz. Gelecekle ilgili hayaller kurmakta hiçbir sakınca yok. Güzel hayaller kurmakta da fayda var. Bir umuttur. Umudumuzu hiçbir zaman kaybetmediğimizde onlara yansıtmamız lazım. Ev içerisindeki süreçte sürekli çocuklarla bu konu ve gündem olmaması için de bir takım aktivitelere yöneltmek için motivasyonlarını arttırmamızda fayda var. Ayrıca tabii ki biz izlerken de bizler de merak ediyoruz ebeveyn olarak ama internet veya televizyonda sürekli bununla ilgili haberleri göz önünde bulundurmamak, bazen farklı şeyler de izlemek veya gündem yapmak da gerekecek. Bu bizim için de iyi bir şey. Ancak çocuklarımızın ister istemez kaygılarının tabii ki artması normal. O yüzden bir takım ufak tefek artışlar, huzursuzluklar, tekrar tekrar sorulara da çok sinirli ve yoğun tepki vermeden anlayışla dinlemek, tekrar tekrar güvende olduklarını hissettirmek ve gelecekle ilgili bu nasıl geçici bir süreç olduğunu bildiğimiz gibi onlara da aktarmak ve umutlarını korumaya yardımcı olmak lazım. Gerçekten en iyi şey güven, en iyi şey paylaşım ve bu konuyla ilgili doğru bilgi vermektir diye söyleyebilirim.